Merhaba değerli Kodlama Vakti takipçileri, bu projemizi sizlerle beraber Java'da asal sayı bulan bir program yazacağız. Asal sayının olayı nedir? Kendinden ve birden başka bölüneni olmayan sayıya asal sayı denir. Biz burada ne yapabiliriz? Nasıl bir algoritma sağlayabiliriz? Sayıyı 2'den başlatıp bir döngüyle 2'den kendisinden bir eksik olan sayıya kadar olan tüm sayılar bölünüp bölünmediğini kontrol eder. Eğer bölündüyse bu sayı asaldır, değil, bölünmediyse bu sayının asal olmadığını söyleyebiliriz. Yani sadece kendisi ve birden başka böleni olduğunu bulursak bu sayının asal olmadığını iddia edebiliriz. Bununla ilgili bir örnek yapacağız. Burada videoyu durdurup sizler yapıp daha sonrasında benim yaptığımla da kendi yaptığınızı kontrol edebilirsiniz. Mesela bir sayı giriniz deyip 17 girip 17 sayısının asal olduğunu belirtmişiz. Olmadıysa da bu 17 sayısı asal değildir şeklinde ifade sağlayabiliriz. Şimdi ne yapmamız lazım? Scanner sınıfından scanner input eşittir new scanner system in şeklinde kullanıcıdan veri alabiliriz. Daha sonrasında diyelim ki cout print deyip bir sayı giriniz ve bu integer number eşittir input.next int diyerek kullanıcıdan ben sayılarımı alabilirim. Şimdi ben ilk varsayılan olarak bu sayının bir asal sayı olduğunu varsayarak bunu değişkene atamak istiyorum. Yani bu boolean'a atamak istiyorum. Boolean'a is prime, prime asal diyebiliriz İngilizce için. Yani bir is prime, yani bu asal mı ifadesini ilk başta true olarak sorguluyorum ve daha sonrasında bir for döngüsüyle int i'yi 2'den başlatarak, neden 1'den başlatmamın faydası yok, çünkü 1'den başlattığımda zaten her sayı 1'e bölünebiliyordur. İ'nin number'dan küçük olduğu eşitlik sağlamıyorum çünkü sayı kendisine de bölünebilir. I artı artı diyerek işlemi sağlayabiliriz. Daha sonrasında diyeceğiz ki if eğer number'ın i'ye bölümünden kalan sıfırsa is prime false'tur. Yani bu sayı asal sayı değildir çünkü bir ve kendisinden başka bölünen bir sayı bulmuştur. Ve ben artık break komutuyla döngümü bitirebilirim ve daha sonrasında burada diyebilirim ki eğer if is prime ise number sayısı asaldır. Pardon, number sayısı asaldır. Değilse else asal değildir şeklinde bir ifade sağlayabiliriz. Gelin programın çıktısına bir bakalım.
Şimdi ben 17 sayısını girdiğinde bu sayının asal olduğunu bizim için iddia ediyor sağ olsun. Mesela 4 girelim, 4 asal olmadığını söylüyor ama 3'e bakalım, 3'ün asal olduğunu söylüyor. Mesela 8'e bakalım, asal değildir diyor. 9'a da asal değil demesi lazım. Değildir diyor. Mesela 11 asal olması lazım. Evet, 11 sayısının asal olduğunu bizlere belirtiyor. Bu şekilde de biz bir sayının asal olup olmadığını bulan bir program yazdık. Bu şekilde yazdık. Sizler farklı şekilde yazdıysanız farklı bir bakış açısı, farklı bir yöntem olarak yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu dersimiz bu kadardı. Bir sonrakinde görüşmek üzere.